Merhaba, on birinci sınıfa geçen kardeşim, Biyoloji Vakti YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Artık her biriniz dokuzu onu bitirdiği alanı seçti. Alanı seçtikten sonra artık sayısal alan olarak ne yapıyorsunuz? Şu anda ilerliyorsunuz. Peki on birinci sınıf bu on iki yıllık süreç içinde en kolay mı en zor mu? Bana göre en zor ve en çok çalışılması gereken sınıftır on birinci sınıf. Allah yardımcınız olsun. Eğer sizler on birinci sınıfı en iyi şekilde anlarsanız on ikide veya üniversite sınavında Ö S Y M'de ne yapmazsınız? Zorluk çekmezsiniz. Altını çiziyorum. on birinci sınıf biyolojinin en yoğun geçtiği dönemlerden ve sınıflardan biridir. Genellikle sistemler konusunu ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Sistemleri ayrıntılı şekilde işleyeceksiniz. Tabii ki ben Biyoloji Vakti kanalı olarak yanınızda olacağım ve onunla ilgili sizlere P D F çıkardım. Her P D F'in konusunu anlatacağım. Her konunun ardından da soru çözümleri yaparak bu konuyu pekiştireceğim. Ayrıca sizler artık seneye son sınav sistemine girmiş olacaksınız. A Y T dediğimiz kısım. O zaman on biri ne yapacaksınız? Çok iyi öğrenmeniz lazım. A Y T sınavında en iyi şekilde karşınıza çıkabilmesi için. Sistemlerle ilgili en fazla bakın karşınıza çıkacak soru tipleri sistemlerdir A Y T'de. En az on, işte pardon, en az işte yedi sekiz tane veya ne oluyor? Sistemlerle ilgili sorular karşınıza gelebiliyor, unutmayın. Ve sistemler konusu on birinci biyoloji konusu çok önemli konulardır, unutmayın. Peki bu süreçte sınava hazırlık sürecinde ne gibi yardımlarım olacak? Bakın arkadaşlar, sizin için burada hazırladığım bir T Y T kitabım var. T Y T Biyoloji Vakti, içi görselli, renkli. Bunu temin ederek T Y T'de gelecek yıl hazırlanabilirsiniz. Ayrıca on ikinci sınıfta göreceğiniz bitki biyolojisi var. Belki erken olabilir ama gene tanıtayım dedim. on ikinci sınıf bitki biyolojisi var. Bunu da içinde aşırı miktarda sorular koyarak, konuyu anlatarak karşınıza geldim. Ayrıca T Y T ve A Y T denemeleri var ve bu şekilde ne yapacaksınız? İlerlemiş olacağız. Sistemlerle ilgili kitabımı hazırladım ama baskıya vermedim. Yeni müfredat değişeceğinden dolayı müfredat değiştikten sonra onu rezerve edip ne yapacağım? Bunu bu şekilde piyasaya süreceğim. Ama ilk başta kitap haline getirmeden önce P D F olarak ne yapacağım? Konuyu YouTube kanalımdan anlatacağım. Tabii ki sadece konu ve soru olmayacak, yazılı çalışmalarla da ne yapacağım? Yanınızda olmuş olacağım kardeşlerim. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar. Umarım istediğiniz yerleri istediğiniz şekilde kazanırsınız. Tabii ki bunun yolu çalışmakla geçiyor. İyi çalışırsanız bu sene gelecek yıl çok rahat edersiniz kesinlikle. Bakın altını çiziyorum. on birinci sınıf en iyi çalışması gereken sınıf. Eğer iyi çalışırsanız çok rahat edeceksiniz. Rahat ettikten sonra ne yapacaksınız? Bol bol soru çözme imkanınız olmuş olacak. Hem T Y T kampım var hem A Y T kampımı da takip edebilirsiniz. Kanalıma verdiğiniz destekten dolayı şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.